Sizler dışarıyı sağlam alın. Bu arkadaşlarla bizi baş başa bırakın.
Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun?
İnsan evladı. Bizim hesap çok uzadı artık. Kapatalım diyorum ha?
Benzin lan bu.
Evet benzin. Ama bir sor bakalım niye benzin?
Buradan bir çıkayım yedi sülale İrfan. Öldür beni diye yalvaracaksın ulan.
Sakin olun beyler. Relax. Ben size iyilik olsun diye yapıyorum. Şimdi sen direkt cehenneme gideceksin ya. İdmanlı gidesin diye yapıyorum. <laughs> İdmanlı. Alo müdür. Ne yaptın? Geliyor mu avukat? Ha, güzel. Bekliyorum hadi. Ben mangalı hazırladım. Hadi.
Yeter takoz yeter. Ne yapacaksan yap yeter.
Ne oluyor lan? Hasan ne oluyor? Bilmiyorum abi. Müdür. Ne oluyor lan müdür?
Abi vurulmuş.
Ecevit. Ecevit. Şerif geldi.
Lan! Lan! Hasan silahı ver.
Ben ne yapacağım abi?
Ver ulan silahı, ne yaparsan yap. Yürü koş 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 koş.
Hazır mısın takoz? At silahını. Çok merak ediyorum. Birazdan ölecek olmak nasıl bir duygu acaba?
Sen nereden çıktın avukat?
Düş önüme düş.
Kardeşim.
Helal be Şerif.
Şerif. Allah'ını seversen çöz beni. Şu Tori'ye bir sözüm var, onu bir tutayım.
Çöz lan.
Nasıl çıktın sen?
Ben çıkmadım. Onlar çıkardı.
Yarın mı olacak bu iş?
En kısa zamanda.
Anlıyorum. Benim mesai saat 8'de başlıyor. Ben o zaman önce sabahtan bir plan program yaparım. Ondan sonra mahkumlardan biri de bitirir bu işi. Yalnız bu ölecek mi yoksa uyarı gibi bir şey mi olsun?
Ölürse üzülmeyiz.
Adı Ecevit Orhan.
Tamam abi, siz bu işi olmuş bilin. İkindi namazına bekleriz.
Ne işin var senin burada? Bana bak. Seni bir daha görmek istemiyorum. Benim için yoksun artık. Ölüsün. Duydun mu beni? Bir daha sakın gelme.
Ecevit dur. Beni dinlemen lazım, çok önemli.
Dikkatimi çekmek için tek kelime hakkım var.
İrfan.
Bak şu Nisan evladına bak. Bak sen şu bak.
Bundan sonra oğlum ne derse onu yapacaksın. Yoksa yaşatmam seni.
Tamam Naim abi. Gözünü seveyim abi.
Kalk lan ayağa. Al şu şişi. Sakat bir yere gelmesin.
Abi ne diyorsun? Anlamadım.
O şişi bana sokacaksın. Yaralayacaksın beni. Bir daha.
Abi çok derine sokmadım abi.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Yardım edin. Lütfen. Lütfen yardım edin.
Müdür ölmemiş. Dokuz canlıdır bu, ölmez. Beni öldürmeyeceksiniz değil mi? İyi adamlarsınız siz.
Lan iyilik mi bıraktın içimizde? Bizi de kendine benzettin.
Gelin anlaşalım. Beni bırakırsanız sizi bir daha rahatsız etmem. Ha? Ecevit?
Lan! Lan!
Aa!